Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuba Brillant Pro 50 modelimizle beraberiz. Motorumuzda kayışımız kopmuş. Bakın, bunun tamiri için geldim. Manzara bu arkadaşlar. Maalesef fazla ısıdan dolayı zorlandığı zaman kayışımız burada fazla ısınıyor. Fazla ısınan kayış da burada kopuyor yani neticede. Fazla zorlamaya gelmiyor bu motorları. Hani dağ, bayır, efendim orman yolları, uzun süreli düz yol kullanım, iki kişi kullanımda maalesef bu kaçınılmaz son oluyor. Şimdi burada sorunumuz şuydu. Arkadaş motorumuz çalışıyor ama arka tekerimiz dönmüyor diyordu. Yani bu büyük ihtimalle zaten kayış kopardığı belli oluyor. Bunu her kullanıcı anlamayabilir ama böyle bir şey başınıza gelirse, hani arka tekeriniz dönmüyorsa zaten kayışınız kopmuştur. Ne olacak? Kayış değişecek. Şimdi ben hem ön varyatörün kontrolünü yapmak için çıkartacağım. Zaten bunu kayış değiştirmek için her iki varyatörü çıkartıyorum. Hani ön varyatör kontrolü, bagalar kızak kaydırıcı kontrolü, ayrıca arka varyatörün kontrolünü de yapacağım. O şekilde bir kayış değişimine gideceğiz. Bu şekilde bir icraatımız olacak bu motorda. Motoru yapayım, tekrar bahsedeceğim arkadaşlar.